Tekgıda-İş Sendikamızın onurlu bir şekilde, direngen bir şekilde, haklarına sahip çıkan bir şekilde Billur Tuz Fabrikası'nda kendisine sunulan haksızlıklara karşı inançlı bir şekilde mücadele veren emekçi kardeşlerim, öncelikle hepinizi Birleşik Metal İş Sendikası olarak saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Disk olarak hepinizi selamlıyorum. Şimdi sevgili arkadaşlar, sizlerin mücadelesini başından beri takip ediyoruz. Ve bu verdiğiniz onurlu mücadelede mutlaka ve mutlaka başarıya olan inancımızı hiçbir zaman kaybetmedik. Başarıya ulaşacağınıza dair inancımızı kaybetmedik. Ama yüreklerimiz her ne kadar sizlerle birlikte olsa da buraya şahsım adına gelip sizlere bir başarı dileğini iletemedim. Kısmet bugüneymiş. Ama sizlerin de bildiği gibi bu tür saldırılar maalesef ki Türkiye'nin dört bir tarafında devam ediyor. Sermaye özellikle de sendikalı işçilere yönelik bir kıyım makinesine dönüşmüş durumda. Türkiye'nin her tarafında başta metal işçileri, gıda işçileri ve diğer iş kollarındaki işçi arkadaşlarımız olmak üzere genel anlamda bu tür saldırılara maruz kalıyor. Her gün bir tarafta aynı sorunu, aynı saldırıyı maalesef yaşamak zorunda kalıyoruz. Evet, İzmir gibi bir yerde, semalarında özgürlüklerin dalgalanması gereken bir yerde maalesef ki Billur Tuz gibi bir fabrikada bu ülke bu işçilere bu ayıbı yaşatıyor. Billur Tuz eğer bu hale gelmişse bu işçilerin alın teriyle, emeğiyle gelmiştir. Eğer bu hale gelmişse on yıllardır işçileri sömürmesinden bu hale gelmiştir. Bugün işçileri sendikalarından ayırmak istiyorlar. Her tarafta olduğu gibi. Bakınız, suç bunlarda değil. Bu azgın saldırganlarda değil. Suç bunların Ankara'daki uzantılarındadır. Bu hukuksuzluklarına karşı, bu yasa dışı uygulamalarına karşı ses çıkartmayan bu ülkenin hükümetindedir.
Niye yasalar uygulattırmıyorlar burada? Niye insanlara sendikal seçme, sendikalı olma özgürlüklerini kullandırtmıyorlar? Veyahut da var olan toplu sözleşme düzeninin devam ettiği bir yerde neden bu kadar rahat hareket etmelerini sağlıyorlar? Evet arkadaşlar, bunların çıkarları birdir. Türkiye'de bir sistem uygulanıyor. Liberal sistemde deniliyor ki sendikalar bana engel olmasın. Olabildiğince engelsiz bir düzen kuruyum. Sendikaları yok edeyim. İşçiler bana biat etsin, teslim olsun, sesini çıkartmasın, esnek çalışsın, asgari ücretin altında çalışsın, kayıt dışı çalışsın, sendikasız çalışsın ve evinden çok iş yerinde benim emrimde olsun diye bir düzen yaratmaya çalışıyor. İşte onun için
İşçilerin birliği sermayeyi yenecek.